Puan kaybedecek. Fener handikaptan patlamışız. Yine Fenerbahçe şaşırtmadı. Bazı arkadaşlar galibiyet kötü oynarken de kazanmak zırvalarını yine atabilirler. Fenerbahçe'nin Allah yardımcısı olsun. Bir felaket tellağı olmak istemem fakat problem var. Ciddi problem var. Fenerbahçe hani hep ikinci, Galatasaray'ın ardından ikinci, bu sene zor gözüküyor. Bu sene gerçekten zor gözüküyor. Allah Fenerbahçe'yi tutan herkese sabır versin.
Amin kardeşim.
Ya senlik
Bütün Fenerbahçe dostlarıma sabırlar diliyorum.
bir şey yok. Yani ben kazanırken Glories teşekkürler.
Bu arada yayın başında Fenerbahçe'nin ikinciliğini zor gördüğünü ve dediğime geldiğin için sonunda doğru mantıklı düşünmeye başladın.
Kim dediğine geldi?
Teşekkür ediyorum.
Sen benim dediğime geldin. Burada geçen hafta Fenerlileri ve Beşiktaşlıları yalarken yok acak ayı da olsa puan farkı 7 ise 8 ise ben sezon başı burada yayın başı yayının ikinci dakikası burada bizi izleyen tüm kardeşlerimize sor.
Ben
Ben Eylül ayında Galatasaray şampiyon olacak dedim. Çünkü bilinçli ve senin gibi geri zekalı bir adam olmadığım için, beyinsiz bir geri zekalı olmadığım için dedim ki Galatasaray daha bunu bir ay öncesinden söyledim.
<laughs> niye bu kadar gerginiz?
Sen yok işte bu kadar basit bir şey değil. Biraz takımına şey yap. Oğlum dedim görünen köy kılavuz istemez amına koyayım. Hani bunun için hani geri zekalı olman lazım. Yok Galatasaraylıları yalıyorsun. Cart curt ıvır zıvır böyle mal mal konuşurken siz ben gerçekleri görebildiğimi düşünüyorum. Bugün de hala aynı noktadayım. Galatasaray'ın oynadığı oyun Fenerbahçe'nin çok üstünde. Galatasaray da belki uçup kaçmıyor ligde ama Fenerbahçe ile oynanan oyun arasında fark var. Bugün Galatasaray Kadıköy'de ya da Sami Yen'de kağıt üzerinde derbiler oynanmadıkça belli olmaz ve derbilerde sonuç belli olmaz. Fenerbahçe'yi iki yerde de handikaplı bir şekilde, rahat bir şekilde yenebilecek durumda şu anda. Bunun için yani Galatasaraylı yalamaya, ıvıra zıvıra gerek yok.
Ya, ya abi katılıyorum.
Bir kere
Evet, çok kötü bir oyun var ortada.
ya,
Çok saçma bir durum var ortada.
Fenerbahçe'nin kötü bir oyunu yok. Fenerbahçe 60. dakikaya kadar iyi top oynuyor.
Abi tamam da maç yani maç gitme ihtimali vardı.
Lakin bu amına koyduğumun
Maç baktığın zaman gitme ihtimali vardı.
Jose Mourinho orospu evladı bu takıma ne yüklediyse, ne çalıştırdıysa bu takıma, bu takım 60'tan sonra yürüyemiyor. Takım bitik. Takımda bir kişi koşabiliyor 60'tan sonra. O da hazırlık kampını Fenerbahçe'de geçirmemiş Kerem Aktürkoğlu. Bir kişi dakika 60'ta, 62'de, 63'te, 64'te sprint atabiliyor. Bir kişi. O da Kerem. Başka kimse sprint atamıyor. Kimse koşamıyor. Kimse ayakta kalamıyor. Mourinho kamp boyunca orospu çocuğu Portekiz'e götürdü ya takımı. Hiçbir sikim yüklememiş bu takıma. Bu takımın kamp yüklenmemiş bir herhangi bir futbolcu, hani hep diyoruz ya işte Uğur abinin hatta lafı var, kamp yemiş za, ıvır zıvır, işte kamp görmüş Talisca. Şimdi söz konusu buysa bütün takımın kamp görmediğini düşün. Kamp yemediğini düşün. Fenerbahçe her hafta 60'tan sonra yok moruk. Sahada yok. Bugün eskaza ligin sonuncusu Karagümrük ki bence düşecek. Düştü Karagümrük.
Banko.
Karagümrük. Bugün zorlandım.
Ya bugün zorlandı. Puan da kaybedebilirdin. Muhtemel puan kaybetme ihtimalin vardı bu maçta senin.
Ya kaybetme ihtimalim yoktu yani. Yersem atma ihtimalim de vardı. Mesela Karagümrük attı, offside oldu. Biz de attık. Bizimki de offside oldu. Yani ama ya ne olursa olsun Fenerbahçe, yani bunu söylerken üzülüyorum maalesef. Fakat şu anda bu ligin en iyi ikinci top oynayan takımı da Fenerbahçe değil.
Trabzonspor.
Trabzonspor 2-3 haftadan beri Fenerbahçe'den iyi futbol oynuyor. Kimse kusura bakmasın. Ama bunun sebeplerinden bir tanesi mesela bizim taraftara olduğu için de bir yandan hakikaten böyle diyorum ki yani bu taraftar portföyü, bu taraftar kitlesi bunu hak ediyor. 2 senedir linç yemediğim, yani tek bir konu kalmayan Sebastian Szymanski. Her yerde bunun fanları alıp beni yerden yere vururken Twitter'da söylediğim her şeyin arkasındaydım, bugün de arkasındayım. Bir futbolcu, şutör özelliği olan bir futbolcu artık koşmasını, mücadele etmesini falan siktir. 6 pastan topu stadın dışına dikiyorsa siktirip gidecek abi.
Bak bunun adı şanssızlık falan değil. Siktirip gideceksin kral. Kusura bakma. Kimse koşuyor diye, mücadele ediyor diye İsmail de koşuyor. Koşmak mı yani futbolcu olmak? Koşup faydalı olacaksın. Sadece koşmayla bir sikim olmuyor. Bak İsmail ağzına sıçılıyor çocuğun. Sahada basmadık yer bırakmıyor. Faydalı takıma. Bir kere ben yine Araz Bahçelilerden olmadığım için en sevdiğim oyuncu olan adama da bir eleştirim var. Fred bitmiş. Haberiniz olsun. Fred çökmüş. Fred'in artık Fred'lik bir şey kalmamış. Hani Futbol Manager'da artık böyle 33-34 yaşında bir oyuncu transfer edersin. Özellikleri iyidir. Sen orta seviye bir takımsındır. Bakarsın ulan 1-2 sene götürür beni dersin, alırsın. Birden böyle bütün fizikseli düşmeye başlar. Çakılır böyle çar. Fred o şu anda. Ben bugün Alvarez'i çok beğendim. Nene çok iyiydi bugün. Küme takımından ıkını ıkıla ittire ittire puan almak. Sen neyle puan alıyorsun? Her hafta 5 mi atıyorsun amına koyayım? Sen ne yapıyorsun yani? Her hafta gelene 5 gidene 6 mı atıyorsun? Sen de bu hafta Başakşehir'i zor yendin. Başakşehir'in son 8 maçta bir tane galibiyeti var. Zor yendin tabii amına koyayım. Şey 3 parmak geride olsa iş bitti. Shomurodov. İzleyeceğiz şimdi.
Offside pozisyonu.
3 parmak geride olsa bitti amına koyayım. Zor yendin tabii. Rotasyon. Ben de rota. Bende de Skriniar yoktu bugün. Duran sakat. Beyler gözünüzü açın. Ülke futbolu rezalet. Ederson kalecim yok. Bugün kalecinin yediği gol facia amına koyayım. Bir kaleci kapattığı köşeden iki elin arasından top. İşte bu da böyle bizim taraftarın yine arazlıklarından biri. Bir maç iyi top oynadı ya. Ederson'u keselim, kaleye Tarık koyalım. Kafalara bak, ananı sikeyim ya. Ya bak her hafta bunu burada söylemekten yoruldum ama Allah izliyorsa yani görüyorsa ya diyordur ki bunlar şampiyonluğun neyini hak ediyor ki bunlar ya diyordur yani. Kafalara bak diyordur ya.
Ay, ay. Ederson'dan iyi.
Vallahi işin kötü yanı şu, eğer bu kafayla devam ederseler Galatasaray daha 20 sene falan şampiyon olur.
Vallahi Galatasaray yani önümüzdeki 20 sene Galatasaray şampiyon olur.
Yani
Utku teşekkür ederim. Ve bu kafayla giderse hani 20 yılı şampiyonluklara alacak böleceksek bu kafayla gidecekse bu yapılanmayla ben Trabzon'un yapılanmasını beğeniyorum. Trabzonsporlular başkanlarından rahatsız ama o aldıkları o ufak çocuk şeyden Fransa'dan alt ligden pire gibi bir şey yani.
ya, bayağı iyi çocuk ya.
Ha, yani bu kafayla giderse önümüzdeki 20 seneye şampiyonlukları ve 15 tane Galatasaray'ın şampiyonluğu olur. 3-4 tane de Trabzon'un şampiyonluğu olur yani.
Yani Beşiktaş'la Fenerbahçe kol saati takar yani, ben söyleyeyim.
Hiçbir sikim olmaz moruk. Hiçbir sikim olmaz. Bak söylüyorum. 11 senedir Fener'den zaten olmuyor. Olmaz da. Dua edelim ki Saadettin Saran bu mevzuların farkında olsun. Ve bu kafayı değiştirsin abi. Şimdi bu takımda hiçbir şey Saadettin Saran'a yazacak bir tane oyuncusu yok Saadettin Saran'ın. Abi ben Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe böyle devam ederse Trabzon şu an Fener'den iyi top oynuyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam.
Geldi.
Amına
<laughs>
Geldi.
koyduğumun götü, hoş geldin.
Patron sinirli. Hoş bulduk abi.
Abi
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin, hoş geldin.
ya bu arada bak gerçekten yani bir Beşiktaşlı olarak Fenerbahçeliler Ali Koç'tan ne kadar nefret etse az ya. Abi Eylül'de seçim ne alaka ya?
Ya oğlum Eylül'de seçim ne alakayı siktir et. Yani sen Mourinho'yu Mayıs'ta siktir edecektin. Allah'ın emri lan, madem Mayıs'ta siktir edecektin Mourinho'yu. Sezon başlayınca.
Şey, sezon başında.
La amına koyayım, ikinci hafta hoca mı kovulur ya? Yok, alakası yok moruk. Futbolla alakası yok. Bu bir enkaz. Hani Ali Koç'un destekçileri her zaman şunu söylüyordu ya, Aziz Yıldırım bir borç enkazı bıraktı. Orospu çocuğum daha büyük enkaz bırakıldı burada.
Oğlum Ali Koç bütün Aziz Yıldırım'ın toplarını sattı. Kaç para kazandı o sezon?
Ya herhalde canım ya.
Cayır cayır transfer verdi Fenerbahçe.
Elif elmasları ıvır zıvır kim yani kim gönderdi bunları? Giuliano'lar, ıvırlar, zıvırlar. Ya neyse. Sorun o değil. Ya Aziz Yıldırım'a diyorlar her zaman borç bıraktı. Bir karşılığı vardı lan. Bunlar kulübe çivi de çakmadı. Bırak.
Ya adam onu söylüyor zaten.
Abi bir de onu siktir et. Eskiden bir futbolcuyu siktir edeceğin zaman maaşı 3-4 milyon euroydu. Siktir etsene Talisca'yı.
Tabii.
Ederson'u siktir et.
15 alıyor oğlum Talisca.
Ederson'u siktir etsene ya. Hadi siktir et.
Yani o paraları var ya Araplar vermez şu an bu topçulara bak.
Vermez tabii ki amına koyayım ya.
Araplar vermez.
Sen bu...
Yani sen şu an Talisca'yı Brezilya'ya çakarsın. 2 milyon euro verir. Anlaşırsın bir şekilde 10 milyon cebinden para çıkar.
Vermez 2 milyon euro.
Bak 10 milyon euro para cebinden çıkar. Fener'in öyle yollar Talisca'yı.
Bir sikim olmaz. Artık Fenerbahçe en büyük yarayı Ali Koç'tan aldı.
Ki bence Ali Koç'un bu kadar gelip gitmesinin sebebi o. Bu benim bir tahminim, tezim. Yok.
Bence de fazla ifşalanmamak istiyor Ali Koç.
Yok, fazla ifşalanmamak değil. Sürekli işin içinde olmak istiyor. Yara büyük diyor. Ben diyor yarayı diyor bir şekilde cebimden diyor kapatıyordum diyor. Fenerbahçe'nin başına gelebilecek bütün olumsuzlukların sebebi benim. Hayatım boyunca bütün ihale bana kalır diyor. Şimdi Ali Koç bir şekilde cebinden bazı şeyleri karşılıyordu bugüne kadar. Doğru mu?
Doğru.
Bak mesela hani şimdi Twitter'da dönüyor bu haber. Ederson'un bir de bir kontratı daha var diyorlar. Utku teşekkürler. Bir kontratı daha var diyorlar Ederson'un. Şimdi
Onun haricinde mi konuşuyoruz bunu?
tabii yani bu söylenen net bir şey bilmiyoruz.
Ha.
Ama bunu Fenerbahçe'ye yakın gazeteciler söylüyor. Şimdi Saadettin Saran'ın bundan haberi tabii ki de yoktur. Ya bekleyip göreceğiz şu anda hiçbir şey ama çok korkunç bir enkaz var ortada, haberiniz olsun. Korkunç bir enkaz var. İnanılmaz bir maaş yükü var. Allah Fenerbahçe'nin yardımcısı olsun. Fenerbahçe'ye şimdi yine kızacak Fenerbahçeliler bana. Yine linçleyecekler beni. Kim lazım Fenerbahçe'ye biliyor musun şu an?
Hoca olarak mı? Şey mi?
Erden Timur gibi bir yönetici lazım. Yoksa bu göte giren şemsiye açılmaz. Fenerbahçe kendi içerisinden bir tane Erden Timur yaratmak zorunda. Çıkarmak zorunda. Kimden geliyor lan o ses?
Adil'den.
Adil.
Benden mi geliyor lan?
O da arkadaşlarını götünden sikerim şimdi ha.
Hmm.
Abi kardeşim var orada da abi dur ya. Dur kardeşim o ya.
Pardon kardeşim, özür dilerim. Selam söyle çok.
Aleykümselam aleykümselam. Çekeyim bekle dövüp geliyor.
Tamam. Yani o yüzden Fenerbahçe'nin iyi bir yapılanmaya bir kere yani bunu söyleyince hep tepki görüyorum da bunun da nesi yanlış ki? Fenerbahçe'nin topçularının %70'i Fenerbahçe futbolcusu değil. Değil abi, Szymański Fenerbahçe futbolcusu değil. Oğuz Aydın Fenerbahçe futbolcusu değil. Değil yani, bu adamları niye el üstünde tutuyoruz? Direkt Fenerbahçe Oğuz ne olur? Rotasyondan girer işte yani dakika 80'de 82'de bugün olduğu gibi. Yani kim?
Skriniar niye yoktu bugün? Skriniar.
Ama rotasyondayız be.
Ha.
Rotasyondayız amına koyayım.
Easy maçı.
Ha, rotasyondayız, takılıyoruz, ceza alacağız.
Ha, cezalı mı?
<laughs> Mesela ben bugün Levent'i beğendim.
Yani şimdi yine kızacaklar bana. Archie Brown'dan iyiydi bence. Levent kötü top oynamadı. Ama gelin şurada
Abi Archie Brown da geldiğinde bu kadar kötü değildi ki.
ama şunu konuşalım. Bak Levent bugün iyiydi. İtirazım yok. Fenerbahçe'nin sol beki Levent mi olmalı? Bugün ben en çok kimi beğendim? Ben bugün İsmail'i beğendim. Asensio mesela, Asensio Twitter'da övülüyor, övülüyor, övülüyor. İyi futbolcu, hiçbir itiraz. Asensio'yu eleştiren çarpılır amını sikeyim ama hala formunda değil. Hala kondisyonu eksik. Hala kayboluyor. Asensio iyi olacak. Buna inanıyorum. Ben bugün Nene'yi çok beğendim. İsmail'i çok beğendim. Talisca'yı yine beğenmedim. Bir bağlantı oyununu ilk yarıda fena yapmadı gerçi Talisca. Sırtı dönük toplar aldı falan ama yani en azından diğer maçlara nazaran geçen maçların yine üstündeydi. Kerem iyi abi. Mücadele ediyor en azından. Takımda çünkü ayakta kalabilen tek oyuncu Kerem oluyor. Niye? Çünkü kampını Fenerbahçe'de geçirmedi amına koyayım. Alvarez'i beğendim. Alvarez de çok iyiydi bugün. Fenerbahçe'ye forvet lazım. Kesinlikle. <clears throat> Semedo iyiydi. Ama şu bir gerçek. 60'tan sonra hiçbiri iyi değildi. 60'tan sonra bitiyor takım. Dalyaranoğlu ne yaptıysa bu takıma. Bütün yaz kampı film mi izlediler? Masa tenisi mi oynadılar sadece amına koyayım?
Ama ben şöyle abi, ben Twitter'da okudum mesela Fenerbahçe hesaplarda yazın. Zaten Portekiz'de kamp yapılması skandal bir olaydı Fenerbahçe.
Ya herhalde canım ya amına. Portekiz'de ne kampı ya?
Vallahi biz Erzurum'da yaptık cayır cayır şu an takım.
Neyse başlayalım.
Abi rakım olarak çok yüksekte yapman gerekiyor yaz kampını.
Ya abi. Ve Fenerbahçe taraftarı şunun farkına varması lazım. Saadettin Saranlık hiçbir şey yok.
Burada piyangoyu şeye Saadet'e sarar mısın faturayı ya?
Haberiniz olsun. Ya işte hocayı gönder, hocayı gönder, ıvır zıvır. Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Yani bugün oğlum maçı amını sikeyim tüplü televizyonda mı izliyorsunuz beyler ya? Bugün ben hocayı kenarda görüyorum. Karagümrük geliyor. Ya hoca götünü yırtıyor kenarda. Gömülmeyin, çıkın. Gömülmeyin, çıkın, çıkın. Geri yaslanmayın, çıkın. Lan halleri yok. Topçuların hali. Hoca ne yapsın amına koyayım?
Ya sen hocayla sezonu bitirme kafasında mısın?
Abi bak şimdi hocayla ben hoca taraftarı değilim bir kere. Yani Tedesco'ya ölüp bitmiyorum ben. Lakin şu an adama geldi adam, bir bomba koydun adamın kucağına. Bir bomba. Yani Tedesco gitsin, X kişisi gelsin, çok bir şey değişmeyecek. Takımın kondisyonu ortada. Takıma yükleme yapılmamış yazın. Takım bitiyor 60'tan sonra.
Aynen öyle.
Yani İsmail Kartal geldiğinde ya da Aykut Kocaman geldiğinde ya da Ersun Yanal, işte rahmetli Daum, kimi söylüyorsan söyle. Geldiğinde bu değişmeyecek ki. Bu takım 60'tan sonra yine yorulacak. Anladın mı? Yani don değiştirir gibi hoca değiştirmenin bir anlamı yok şu anda.
O saçmalık da peki bir şey soracağım. Yani bunu da tam bilmediğimden soruyorum aslında da. Milli arada mesela bu 15 günlük kamp süresinde kondisyonla alakalı herhangi bir çalışma vesaire yapılmıyor mu?
Ne yapacaksın abi? Oyuncuların yarısı milli takımda zaten Umur.
Gerçi o da doğru.
Yani amına koyayım deli gibi topçu gönderiyoruz.
Çoğu gidiyor milli takıma. Doğru doğru. Kalan topçularla yalandan idman yapılıyor.
Ne yapacaksın amına koyayım? Levent'e yüklesen ne olacak?
Evet, 11'deki adamların çoğu milli takımda oluyor. Ya vallahi bilmiyorum da abi hiç
Fenerbahçe ya 15 gönderdi. 14 tane mi gönderdi?
14 oyuncu gönderdiğin oyuncuların zaten %80'i 90'ı 11 oyuncun. Gelen oyuncularla doğru kamp yapsan ne olacak kalan oyuncular?
Galatasaray da mesela 14-15 tane gönderiyor. Yapsan ne olacak abi? Abi ben hatırlıyorum.
Öyle öyle.
Mesela Zico, Daum, Aykut Hoca dönemlerinde Fenerbahçe hep Avusturya, amına koyayım İsviçre.
Abi bak zaten o yüzden diyorum Avusturya, İsviçre, Slovakya hani buralarda oksijenin inanılmaz bol olduğu yerlerde yüksek rakımda kamp yapılması gerekiyor ki çünkü ona göre
Yani usta Trabzonsporluyum, gerçekten delikanlı bir adamsın. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim, sağ ol. <clears throat>
Katılıyorum.
Abi Samsunspor hakkında ne düşünüyorsun? Samsun yani iyi bir Anadolu takımı. Şampiyonluk falan <laughs> yani öyle bir şey bekliyorsan benden ikincilik falan filan. Ama kuvvetli bir Anadolu takımı. Deplasmanına gitmek istenilmeyen bir Anadolu takımı Samsun. Keza Göztepe, keza bu sene Alanya. Bak Alanya bugün Göztepe'yi yendi.
fakat deplasmanlar Antep deplasmanı vallahi Burak Yılmaz
Burak Yılmaz bu sene hakikaten Antep iyi yani.
yani Antep
Burak Yılmaz'ın mağlubiyeti yok ya daha.
evet 5 maçta 14 puan mı ne öyle değişik bir şey var absürt bir puan almış 5-6 maçta.
Tabii tabii.
Ama ya işte şöyle bak bir yandan diyorsun ki Anadolu'da güzel deplasmanlar var artık zorlayacak. Fakat abi iş öyle bir duruma geldi ki hani seni zorluyor.
Galatasaray bir şekilde çıkıyor oralardan.
İşte abi bak.
Ya sen içeride 3 puan veremiyorsun abi. Bak Beşiktaş, Fenerbahçe içeride 3 puan veremiyor.
Anlamadığınız nokta şu. Benim burada bak en çok linç yediğim konulardan biri. Hem burada hem Twitter'da. Kötü oynarken de kazanmak. Ya Ataberk kazandık işte amına koyayım sus. Bazen de kötü oynarken kazan. O senin için geçerli değil. O Galatasaray için geçerli. Neden? Galatasaray 5 haftada bir kere kötü oynuyor.
Neden?
E amına koyduğumun götü. Sen son 4 maçın 4'ünde de kötü oynuyorsun. Sen kazansan bunun devamını gelmeyecek ki zaten. Galatasaray evet bazen kötü oynayarak da puan kazanıyor ama Galatasaray ertesi hafta iyi top oynuyor. Sen de bu yok. Sen bugün de iyi değildin. Sen geçen hafta da iyi oynayarak kazanmadın. Ondan önceki hafta berabere kaldın. Problem burada.
Valla çok kolay bir sezon olacak gibi duruyor Galatasaray için.
Evet, Galatasaray için bayağı kolay bir
Vallahi benim tahminim şu.
Çok çok kolay bir sezon olacak
sezon.
Geçen Galatasaray yağmuru yağarken şampiyonluk kutlar, haberiniz olsun.
Galatasaray için.
Ya böyle iş böyle giderse
Yani montla Galatasaray bu sene Florya'da harbi valla montla bak kısa kolluyla kutlayan olmaz şampiyonluğu
Nisan, Mart.
ben size söyleyeyim yani bu sene hakikaten diğer senelere göre çok daha kolay.
Galatasaray'da.
Haberiniz olsun.
Yani şöyle ki bak yani ligin daha çok başındayız. Haftaya değil mi Trabzon Galatasaray maçı?
Tek ihtimal şu.
Osimhen'in sakat.
Göztepe Galatasaray Göztepe ile sonra Trabzon Göztepe yapacak galiba Galatasaray. Galatasaray
Galatasaray bak bir dakika bakacağım bir saniye. Galatasaray 3-4 maç aşırı aşırı zor bir fikstürü var diye biliyorum ben.
Haftaya Göztepe diye biliyorum.
tam Trabzon Göztepe amına koyayım işte.
Okuyorum. Bak Galatasaray iki maçta içeride ya. Galatasaray Göztepe ile içeride, Galatasaray Trabzonspor'la içeride oynuyor arka arkaya.
Yes sir.
İki maçta arka arkaya.
Arada Şampiyonlar Ligi var.
Abi arada var da bu kadar mı şans kısmet olur bir takımda ya?
Bodo maçı var.
Bodo maçı var.
Bodo maçı var.
Bodo da mı içeride?
Bodo da içeride.
Abi ya böyle bir şey yok ama ya.
<laughs> Bodo içeride diye biliyorum.
Ya abi böyle bir şey yok ama ya.
Ulan bak harbiden sonra diyorsunuz
Bakayım.
Yani Galatasaray iki tane en zor deplasmana gideceği maça gene içeride oynuyor.
ki
Şampiyonlar Ligi maçı da içeride ya.
Ne fark eder? Ligin ikinci yarısı dışarıda oynayacağım.
Abi ikinci yarıda senin Şampiyonlar Ligi'nin yok ki. Sen zaten
oğlum
Bilemezsin abi.
ilk yarıdan bitiriyorsun işi.
bilemezsin ne yapacaksın? Orospu çocuğu yarı final mi oynayacaksın?
Liverpool'u siktiysen bazılarını sikebileceğin
Lan Liverpool'u
Ya Liverpool'u
kabiliyetine
siktiğinin
sikmeyen bir uzun köprü
erişti.
başı kel.
spor kaldı ya.
Bugün deplasmanda Manchester United sikti lan Liverpool'u. Hacı Osmanoğlu haklıymış.
Tamam.
Taşak geçti, taşak
Hacı Osmanoğlu
Lan oğlum
geçti.
haklıymış. Yemin Hacı Osmanoğlu kadar toptan anlayan bir TFF başkanı görmedim.
Arne Slot'un anasını siktik.
Hacı Crystal Palace sikti sizden önce.
Ar
Sonra gittiniz siz siktiniz. Bugün Manchester United deplasman Maguire attı lan golü. Hacı Osmanoğlu haklıymış.
İşte abi kimyasıyla oynadık takımın.
TFF en iyi TFF. Siktir gittik. Senden önce Crystal Palace sikti zaten.
Arne Slot'un kimyasıyla oynadık. Salah malah dümen amına koyayım.
Liverpool eski Liverpool değil. Herkes rahat olsun.
Vallahi Liverpool bitik lan. Liverpool bu sene var ya ilk üçe giremez.
Ekran versene bir ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Karagümrük sikerdi Liverpool. <laughs>
Siktir git ya. Bu Liverpool yine gelsin yine Beşiktaş'a 8 atar amına koyayım.
Ya hadi lan oradan Beşiktaş'a 8 atacakmış.
Allah çarpsın atar.
Alıştınız amına koyayım Beşiktaş'a 8 yedirme.
Bak var ya, perperişan ederler size.
Alıştırmasaydınız.
Bir kere yedik sanki yarram. Biz Liverpool'u kaç kere yendik?
Kaç
Biz Liverpool'u
Ya kaç kere yendin?
kere yendi.
yatalak ettik Kamil.
Lan git 2-1 yendi, 2-1 yendin, 3-1 yendin.
Senelerce yatalak ettik lan.
Lavuklar geldi 8 tane attı.
Biz Liverpool'a köpek çekiyoruz lan oynadığımız zaman.
<laughs>
Amcaya bak. Liverpool'dan 8 bir kere bala götü.
En son ne zaman oynadın ki?
Ulan adamlar bana götüyle gol attı ya. Götüyle bile gol attı bana adamlar. 100 yılda bir kere olacak bir şey abi.
Tamam işte.
8 yedik tamam.
Taşak kişiler abi sizle.
Yapacak bir şey yok ama ben Liverpool'u köpeğim yaptım ondan sonra.
Bugün gelsin bugün yine 8 tane atar.
Liverpool gelsin amına koyayım you will never alone falan filan sikeriz onları ha.
Hiçbir şey yapamaz.
İnönü'den çıkarsa Liverpool orospu çocuğuyum.
<laughs> Ya dur amına koyayım ya, dur ya.
Allah çarpsın bak. Var ya perperişan. İnşallah seneye Şampiyonlar Ligi'ne gidersin.
Hayır.
ikinci olursun da.
Lan İbne konferanstan bile eleniyor. Liverpool'la eşleşmeyeceğini biliyor ya. O yüzden annesini rahat
Kanka
<laughs> Rahat
rahat.
Lozanne yemezse Liverpool'u ben bir şey bilmiyorum.
rahat rahat sıkıyor amına koyayım.
Oh, nasıl olsa diyor Avrupa yok diyor. Konferansa bile gidemiyor.
Ya nasıl olsa gidemeyeceğim.
At amına
En
Fener yine
koyayım volkanı.
azından eşleşemeyeceğim bir şeylere sallıyorum artık da bir şeyler açmak zorunda kalmayalım.
ikinci.
Bak hazırlık maçı yapar bir tane adalı patlarsın ha, haberin olsun.
Kanka hazırlık maçlarını saymam. Şampiyonlar Ligi müziğini duyacağım.
Oo niye?
Hazırlık maçı baba bu yani şey mi olur?
Ne söyleyeceğim? Ay, dünkü yayın kapıştık ya bir onunla alakalı.
Söyle.
Mert mi Muhammed Şengezer mi?
Evet. Muhammed Şengezer.
Mami.
Svensson mu Ömer Ali Şahiner mi?
Ömer Ali Şahiner.
Tamam. Yüresek mi Operi mi?
Operi.
Calo mu Duarte mi?
Calo.
Ya siktir git ya. Vallahi.
Aslında şimdi çıldırtmasın beni.
Rafa Silva, Cengiz'e nefis pas.
Rafa.
Cengiz vurdu, Erhan'dan döndü. Tammy Abraham.
Abi bak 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 bak. Abi yani dokunacaksın dayım, dokunacaksın.
Rafa Silva, Cengiz'e nefis pas. Cengiz vurdu.
Abi şuna dokun, Allah kitap aşkına dokun şuna ya. Ya buna dokun lütfen, dokun ya.
Ama ne dedim size, chatte hiç gerginlik kalmayacak. Bak 15 bin 16 bin arkadaş dedik, hep beraber aynı anda güleceğiz.
Dokun amına koyacağım ya.
Beyler bu top. Bu tam Abraham, bu da kaleci.
Kanka şey video yapıyorlar ya bak video yapıyorlar ya şurada durduruyorlar işte.
Bu da kale.
Sizce bu top gol müdür değil midir?
Evet.
Abi ya bu top gol değilse beni götümden siksinler ya. Ya biz nasıl bir simülasyondayız amına koyayım?
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ya biz ne günah işledik ya?
Erhan,
Bize Allah'a şirk mi koştuk ya?
biz Erhan'ı, ay amına koyayım seni, dur küme düşeceksin dur.
Ya biz ne yapıyoruz ya?
Erhan'ı 3-4 haftadır övüyoruz.
Ne? Hayırdır lan?
Erhan Beşiktaş maçında da çok iyiydi. Erhan iyi bir kaleci. Hakikaten iyi kaleci yani.
Eren bir puanımı aldı son dakika.
Evet, Erhan iyi kaleci abi.
Erhan'dan döndü Tammy Abraham.
Ya Abram, ya Allah belanı.
Müthiş bir pozisyon. Tammy Abraham kaleciden dönen topu tamamlayamadı.
Immobile'yi arıyoruz. Şaka gibi olay amına koyayım ya.